Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey kesmedim inşallah. Kendi aralarında da tartışıyorlar jüri üyelerimiz şu anda. O yüzden ben Demet'le başlamak istiyorum. Bakalım senin hakkında neler düşünüyor, daha doğrusu performansın hakkında.
Vallahi inşallah buradaki <laughs> performans S M S'lere yansır diye düşünüyorum. Çünkü burayı biraz yıktın gibime geldi. Sahneyi de güzel kullandın. İnşallah finale kadar görmek istiyoruz tabii ki seni. Onun için ben hızlıca onumu vereyim.
Çok teşekkürler.
Peki, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok mersi. Serdar hafif küsmüş gibi geliyor. O yüzden ben Orhan Gencebay'la devam etmek istiyorum. Eğer sizin için de uygunsa efendim. Buyurun.
Evlat, sen gerçekten duygunla, his, hissedişinle, yorumunla çok iyi bir e, performans çıkarıyorsun. Şimdi bu iki eser, bu iki zorlu güzel eser, güzel okudun. Ama bunun bazı duyarlılıkları var. Onları da koyabilsen harika olacaktı. Ama senin koyacağına inanıyorum. Daha sonraki zamanlarda benim o söylediğim e, gibi yorum yapacağına inanıyorum. Daha sonraki için not vereceğim ben. Yani sana ben dokuz vermeyeceğim de yine on vereceğim ama daha sonra daha iyi yapacağına inandığım için ve senden onu bekliyorum evlat.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Bunu e, muhayyer perdesinden mi çaldınız? Muhayyer Kürdi'yi yerine aldınız.
Muayyer Kürdi yerinden.
Kürdili Hicazkâr'ı da bir ses yukarı gibi.
Evet, evet.
Ne gerek vardı?
Yani o öyle istedi diye öyle biz de çaldık.
O bilmez. O ne istediğini biliyor mu?
Hayır,
Bunlar birinci sınıftaki okuma yazma bilmeyen çocuklar gibi. Siz ikaz edeceksiniz.
şimdi ben ikaz ettim ama yalnız kendisi de öyle istedi zaten. Biz de öyle çaldık değil mi?
İyi o zaman. Bravo. Ama olmadı.
Biz biz Kürdicazkâr yerinden çalıştık. Yani solden, rast perdesinden çalıştık.
E, Kürdili yerinden olacak, öteki de bir ses aşağıya.
Parlamayınca e, sesi bir ses yukarı çıkarttık.
Sol üzerinden Muhayyer Kürdi'yi, e, Kürdili Hicazkâr'ı da yerinden çalacaktınız. Cayır cayır okuyacaktı. Ne oldu şimdi? Bir feryattır gidiyor böyle bu kadar. Olacak iş mi? Bir de üstüne üstlük benden geçmiş hepsini de.
Evet.
Benim ağzım. Ama ben egzajereli okurum bazen. Fakat bu beni de geçti. Aa, dedi yarım saat. Hadi konuş.
Seyirciyle iletişimin on, e, kostümün on, teknik olarak dokuz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
O da hakikaten cayır cayır yandın. O kadar dik okunur mu? O dediği gibi, ha, dediği gibi yapacaktık Bülent Hoca'nın.
Ne gerek var efendim, ne gerek var?
Orada bir de şimdi her şeye
Sol üzerine alacaksın. Kürdili Hicazkarı yerinden olacak.
o kadar. Aynen o kadar, evet.
Muhayyer Kürdi de bir ses aşağıya düşecek.
O kadar. O,
Gıcır gıcır böyle okuyacaksın.
oradaki değişiklik,
Zaten makam itibariyle e, efendim dik makamlar bunlar. Bunlar. Kürdcaskarlar, Muhayyer Kürdi, Muhayyer Tahir. Bunlar dik, mahur.
oradaki değişiklik seyirciyi rahatsız mı edecekti?
Şimdi
Her şeye muhalef...
A, şeyi, o, ne münasebet bilakis.
Yani hayır öyle miydi yani? Her şeye muhalefet diye bir şey var.
Yine de yine de Allah Allah kaldıracaktın. Sakın zannetme ki kaldıramayacaktın. Yine de Allah Allah kalkardı o. Ama lezzetiyle kalkardı çocuğum.
Çok yırttın yani. Çocuk yırtıldı. Gördüm.
Sesi düzgün bastın mı? Bastın. Ama lezzetsizdi.
Ha öbür Mustafa da naif okuyor diyoruz ya. Böyle ha, naif ama tamam onu öğren.
Naif be, sen de şunu öğren.
Naif böyle oy oy. Ha, bu sefer bu çocuğu da yırttık yani. Ha, bir de her şeye bir cevabın var hocam. Söyle.
ama var tabii ki.
Söyle lütfen.
Müzikal olarak bir şey anlatmamız lazım.
Söyle.
Şimdi bu bir yarışma olduğu için e, biz e, öğrencilerimize uyarılarımızı yapıyoruz. Ama onlar da diyor ki hayır hocam ben buradan okumak istiyorum. O zaman ben bir şey yapamam.
O zaman netice, o zaman neticelerine katlanırlar.
O oraya geçsin.
Evet yani burada ha ya o- e, biz yaptık uyarımızı ama kendisi de buradan okumak istediği için daha önce de olmuştu bu.
Kaldı iki hafta. Kaldı iki hafta. Yani iki hafta birinci olup ve bunu hakikaten hak edebilecek e, efsafta olup böyle e, efendim e, hatalar yapmayı ben kabullenemiyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bilene sorun. E, başınızda bir e, birçok hocalarınız var. Sorun nedir, ne değildir? Bu yapılır mı ya? İki hafta kalmış. Kaderinizle oynuyorsunuz.
Evet ben dokuz verdim.
Siz puan, evet.
Bülent Hanım'ın puanı kaldı.
Evet, aynen öyle. Sen kırıyorsunuz.
Ben de dedi yani. Lanet olsun ya.
Kızma kızma hocam.
Ben e, de veriyorum işte, bilmiyorum.
dokuz.
O, o, o onluk okumadı bu gece. Bu gece onluk okumadı. Siz Orhan Gencebay'a bakmayın. O çok e, hakikaten onun naif dediği gibi çok naif bir adamdır. Yoksa o çok içinden biliyor kaçlık olduğunu. Onun e, ama o e, mazlumdur Orhan. Kimse kırılmasın, üzülmesin diye.
Zaten söyledi, bundan sonrakiler için dedim.
Olmaz.
Her şeye on verelim o zaman, her şeye.
E, <laughs> öyle olmaz.
Her şeye on verelim. Bundan sonra hakikaten.
Şimdi ben o lafı fazla uzatmayayım. Geç kalmasın çünkü bizim e, kızcağız e, gelecek şimdi tabii.
Sahne alacağım.
O da bu gece maşallah. Bursa şeftalisi gibi. Oh ne güzel.
Ay Allah'tan bu akşam iltifat aldım.
Vallahi ve billahi.
Vallahi bak sonra uykularıma gir.
Çok güzel, çok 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 güzel, çok eşek.
Kart falan diyorsunuz ya bana sakın. Mersi.
Ee, sana dokuz veriyorum. Haftaya kendini toparla, beynini yardırma bana.
Tamam hocam.
Peki. Teşekkür ediyoruz sana Bora gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben hemen tekrarlıyorum tabii ki. Bora biliyorsunuz son haftalarda gerçekten büyük başarı gösterdi ve çok da yol kat etti. otuz doksan beşe Bora yazıp yollamanız yeterli olacak onu desteklemek isterseniz. Çünkü kırılmış puanları da var tabii ki, farkındasınız da siz de.
Ben de küçük bir şey söylemek istiyorum.
Tamam lütfen.
Benim kız kardeşimin doğum günü. Onun doğum gününü buradan kutluyorum. İyi ki doğdu, iyi ki var. Bütün ailemi de selamlıyorum.
Doğum günü kutlu olsun.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet, Bora'yı da arkadaşlarının yanına uğurladık. Ve Bülent Ersoy, e, <laughs> ben de onu söyleyecektim.
Bursa şeftalisi.
Birazdan Bursa Şeftalisi bizimle birlikte olacak.
Bülent Hanım'ın bu mecazları benzer.